Merhaba, genden proteine konusuna bir soru tipi bağlamında dokunalım diyorum. Ne dersiniz? 2012 ikinci basamak sorusu. Görelim. Yukarıda gösterilen DNA anlamlı zincirinde ortaya çıkan bir mutasyon sonucunda koyu renkte yazılan kodondaki altı çizili guaninin yerine adenin girmiştir. Ancak DNA zincirinin şifrelediği polipeptit zincirinde işlevsel bir aksaklık oluşmamıştır. Bu olayda aksaklığın oluşmamasıyla ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Evet, başlangıç ve bitiş şifreleri dikkate alınmamış halde bize verilen şifrede 7 amino asitlik bir polipeptidin 6. şifresinde bir nokta mutasyonu oluşmuş. Proteinlerin yapısına giren 20 farklı amino asit olmasına rağmen DNA'mızda 64 farklı şifre bulunmaktadır. Bunun nedeni DNA'mızda 4 farklı nükleotidin olması ve her amino asidi 3 nükleotidin kodlamasıdır. Böylece 4 üzeri 3, 64 farklı şifre oluşmaktadır. DNA'nın anlamlı zinciri bu şifreleri mRNA'ya verir. Böylece görüldüğü gibi DNA dili mRNA diline dönüştürüldüğünde, ki bu dönüşme süreci o yüzden transkripsiyon adını alır, yine 64 farklı mRNA şifresi oluşur ki bu şifrelere artık kodon diyoruz. Bu şifrelerden 3'ü stop kodonlarıdır ve bu stop kodonları herhangi bir amino asidi kodlamayıp protein sentezinin bittiğini duyurur ele güne. Diğer 61 kodon 20 farklı amino asidi kodlar. Lösin adlı amino asidin kodlanmasında olduğu gibi bazı amino asitler 6 farklı şifre tarafından, bazıları prolin adlı amino asit olduğu gibi 4 farklı şifre tarafından, bazıları tirozin adlı amino asit olduğu gibi 2 farklı şifre tarafından, bazıları ise triptofan adlı amino asit olduğu gibi tek bir şifre tarafından kodlanır. Yani stop şifreleri çıkarılınca elde kalan şifreler amino asitlerin kodlanmasında eşit olmayan bir biçimde dağıtılmıştır. Şimdi de soruda verilen GAG ve GAA şifrelerine bakalım. Her ikisi de glutamik asit adlı amino asidi kodlamaktadır. Eğer şifrede mutasyon meydana gelmesine rağmen işlevsel bir aksaklık oluşmamışsa 6. amino asidin gelmesi gereken yere yine 6. amino asit gelmiş demektir. Eğer başka bir amino asit gelseydi o protein molekülü ikincil ve üçüncül katlanmalarını olması gereken bir şekilde yapamaz ve proteinin 3 boyutlu yapısında meydana gelen değişikliğe bağlı olarak işlevinde de bir değişiklik oluşurdu. Bu değişiklik proteinin bütün şeklini değiştireceği için ister istemez aktif merkezin de şeklini değiştirirdi. mRNA şifresini DNA anlamlı zincirinden aldığından DNA'nın anlamlı zincirinde meydana gelen şifre değişikliği mRNA'ya yansır Demek ki GAG ve GAA kodonları aynı amino asidi şifreliyor olmalıdır. Cevap Bolu. Sonra da aynı bilgiyi sınayan diğer bir soruyu 2021 ikinci basamakta sordular. Ona da bakalım. Bir polipeptit sentezinde iş gören mRNA zincirinin belli bir bölümündeki 6 kodonun nükleotit dizilimi aşağıda verilmiştir. Bu mRNA'ya kalıplık eden DNA zincirinde meydana gelen bir mutasyon sonucu 3. kodon AGU kodonuna dönüşüyor ve sentezlenen polipeptitin amino asit diziliminin değişmediği görülüyor. Sadece bu açıklamayla ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sentezlenen polipeptitte amino asit dizilimi dolayısıyla da sayısı değişmediğine göre yine 6 tane amino asit şifrelenmektedir. Bu nedenle 3. öncül doğrudur. Eğer bu değişim 6. şifrenin stop şifresi haline gelmesine neden olsaydı bu durumda 5 amino asit şifrelenirdi. İkinci öncül yanlıştır. Şifrede değişiklik olduğu halde eklenen amino asitte bir değişiklik olmadığına göre birinci öncül doğrudur. Cevap Edirne. Yarın başka bir soru tipinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.